Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer salonumuza giriş yapmışlardır. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz Sayın Başkanım.
Eğitimde fırsat eşitliği demek, büyükşehirin eğitim hizmetleriyle Anamur'dan Tarsus'a kadar her çocuğumuzun aydınlık bir geleceğe ulaşabileceği imkanları sağlamak demek. Nasıl mı? Eğitim ve öğretimi destekleme kurs merkezleri.
Hayalimdeki üniversiteyi ve bölümü kazanmama yardımcı olan bütün öğretmenlerime sonsuz sevgi ve saygılarımı iletmek istiyorum.
Öncelikle öğrencilere sunduğu imkanlardan dolayı Vahap Başkanımıza teşekkür ederim. Şu an İTÜ'deyim. Burada olmamda emeği geçen, başta Erdemli Şubesi'ndeki öğretmenlerim olmak üzere tüm öğretmenlerin Öğretmenler Günü kutluyorum.
YKS'ye 2023 yılında Halkkent Kurs Merkezi'nde hazırlandım ve Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Psikoloji bölümünü kazandım. Verdikleri emekler için tüm öğretmenlerime teşekkür ediyorum. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. İmkanları sağlayan, bizi öğretmenlerimizle bir araya getiren Sayın Başkanımız Vahap Seçer'e de ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Saygı ve selamlarımı iletiyorum.
Benim serüvenim 4 yıl önce Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin açtığı YKS hazırlık kurslarıyla başladı. Bu süreçte çok değerli öğretmenlerimi tanıyarak benim öğretmenlik mesleği seçmemde büyük rol oynayan tüm öğretmenlerime sevgilerimi iletirim.
ODTÜ Tarih bölümüne 2020 yılında girdiğim YKS sınavı sonucunda kazandım. Bu kazanma sürecinde çok büyük zorluklarla karşı karşıya kaldım, her öğrencinin kaldığı gibi. Öncelikle pandemi süreci ve sonrasında olanlar beni çok etkiledi. Keza arkadaşlarım da çok etkiledi. Bu süreçte pek çok destekçim oldu ve bunlardan biri de Mersin Büyükşehir Belediyesi Kurs Merkezi'ydi ve buradaki öğretmenlerimdi. Aradan geçen 3 yıldan sonra onlara ben minnetimi en içten dileklerimle sunmak istiyorum. Öncelikle Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Bana çok destek oldunuz. Ağladığım, üzüldüğüm zamanlarda her zaman yanımda oldunuz. Bir sözel bölümü öğrencisinin, sözel alanı öğrencisinin de çok büyük işler başarabileceğini kanıtladınız. Bence birlikte kanıtladık. Size çok çok sevgilerimi sunuyorum. Şu an bir Fransa projesinde, Fransa Arşiv projesinde yer alıyorum ve hayatta bundan sonra bulunduğum ve bulunacağım her alanda her zaman aklıma sizleri getireceğim ve sizlerin bana verdiği destekleri hiçbir zaman unutmayacağımı bilmenizi istiyorum. Öğretmenler yeni nesil sizlerin eseri olacaktır demiş Atatürk. Siz de onun bahsettiği öğretmenlerdensiniz. Bana bulunduğunuz yardımlar için çok teşekkür ederim ve eminim ki bundan sonraki öğrencilerinize de aynı yardımları göstereceksiniz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Çok çok öpüyorum hepinizi.
Anamur'dan Çamlıyayla'ya kadar her çocuğumuzun aydınlık bir geleceğe ulaşabileceği imkanlar sağlayan, eğitimde fırsat eşitliğini önemseyen Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Sevgili arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlarım diyorum çünkü Mersin halkına hizmet etmek için hepimiz mesai yapıyoruz. Ben de sizin, siz de benim mesai arkadaşımsınız. Ortak amacımız Mersin'imize, ülkemize, milletimize, insanlığa katkı sunmak. Bugüne kadar ortaya koyduğunuz çabalardan dolayı, gayretlerden dolayı, verdiğiniz emeklerden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık, yüreğinize sağlık. Bünyemizde 403 öğretmenimiz görev yapıyor. Toplamda 20 kurs merkezimiz var. Ve 4225 YKS, 2805 LGS olmak üzere 7030 öğrencimize katkı sunuyorsunuz. Onlara eğitim veriyorsunuz. Onlara daha iyi bir gelecek oluşturmaları için inanılmaz bir katkı veriyorsunuz. Eğitimde fırsat eşitliği. Aslında her alanda fırsat eşitliği. Devlet olmak, sosyal olmak, eşitlikçi olmak. Aslında bunların ortak gayesi eşit bir toplum yaratmak. Varsıl olanla yoksul olanın devlet karşısında eşit bir yurttaş olduğu duygusunu ona verebilmek. Devlet olmak budur. Devlet olmak insanları birleştirmektir, bütünleştirmektir, kutuplaştırmak değildir. Kamuda çalışanlar, kamu hiçbir siyasi görüşün, hiçbir siyasi anlayışın, hiçbir siyasi aktörün arka bahçesi görevi göremez. Mutlaka Yürütme erki, belediyeleri de bunun içerisine dahil edelim. Seçimlerle seçilen siyasi aktörlerin yönetimi altında kendilerine yasalarla verilen süre içerisinde yönetilirler. Buralar siyasi makamlardır. Mutlaka Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı'nın bir siyasi görüşü, bir siyasi anlayışı vardır. Zaten mevcut başkanınız da görüşünü, dünya görüşünü gizlemiyor, saklamıyor. Ben sosyal demokrat bir insanım diyor. Ben milletimi seven Atatürk milliyetçisi, Mustafa Kemal Atatürk'ün izinden giden bir siyasetçiyim ve belediye başkanıyım diyor. Bunu her ortamda söylüyor. Ancak bu şu değildir. Benim gibi düşünmeyenleri ayırayım, onlara hizmet yapmayayım, hatta onlara zulmedeyim. Böyle bir hakkım ve haddim olamaz. Belediye bünyesinde çalışan hiçbir kamu görevlisinin böyle bir hakkı ve haddi olamaz. 2,5 milyon insana hizmet ediyoruz. Hep beraber yapıyoruz. Eğitim bizim için önemliydi. Bizim sahip olduğumuz dünya görüşü, hayatta en hakiki mürşit ilimdir felsefesinin ve anlayışının tezahürüdür. Bizim uygulamalarımız budur. Bilimin peşinden gideceğiz. Çocuklarımız eğitilsin. Toplumları eğitim kurtarır. Eğitimli toplumlar kalkınır. Dünyada rekabet eden ve rekabette üst seviyede olan ülkeler eğitimle bu seviyelere geldi. Eğitimde yol alanlar, bilimde ilerleyenler dünyada söz sahibi olmaya başladı. Bu felsefeyle Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak eğitimde imkanlarımızı en azami kullanarak bu çabalarımızı sürdürmeye devam edeceğiz. Göreve geldiğimiz bugünden, günden bugüne öğrenci sayımızda, kurs merkezlerimizde, eğitimci sayımızda kat be kat artış oldu. Biz eğitime Bütçe ayırırken ama fakat lakin demeden bunu gerçekleştiriyoruz. Sizlerin, öğretmenlerimizin de her birinizin kendi alanınızda son derece donanımlı, iyi yetişmiş, bildiklerini, bilgilerini öğrencisine en iyi şekilde aktarabilen kabiliyette eğitimciler, öğretmenler olmasını isteriz. Bunun yanında çocuklarımıza şefkatli davranan, sadece onlarla pozitif bilim çerçevesinde sohbet eden değil, matematik, kimya, fizik, coğrafya. Onun bir derdi varsa onunla ilgilenen, ona ablalık yapan, ona abilik yapan, ona yarenlik yapan, yoldaşlık yapan birer aslında rol modeller olmanızı arzu ederiz. Bakın şunu gururla söylüyorum. Gerçekten bunu duyduğum zaman, gördüğüm zaman sizlerle bir kez daha mutlu oluyorum, gurur duyuyorum. İyi ki diyorum böyle değerli öğretmenlerimizi belediyemizin bünyesine kazandırmışız. Bizim mücadelede yol arkadaşlarımız olmuş. Çarşıda, pazarda giderken bir hanımefendi, bir kız çocuğumuz, bir erkek çocuğumuz, başkanım, sizin kurs merkezlerinde üniversiteye hazırlandım ve ben şu anda üniversitede okuyorum. Öğretmenlik okuyorum, psikoloji okuyorum, mühendislik okuyorum, tıp okuyorum. Bunu dediği noktada ve teşekkür ettiği noktada inanın dünyanın en mutlu insanı oluyorum. Ve şunu soruyorum. Peki diyorum, öğretmenlerimiz nasıldı? Ya da o anda eğitim kurumlarımıza devam ediyorsa öğretmenlerimiz nasıl? Daha bir tek çocuğumuzdan olumsuz bir şey duymadım. Ve sizlerden bahsederken emin olun ağızları dolu dolu ve gözleri yaşararak ismen, öğretmenlerini ismen bana söyleyerek memnuniyetlerini dile getiriyorlar. Sizlere binlerce kez teşekkür ediyorum. Ve bu anlayışla görevinize devam etmenizi istiyorum. Yakın bir tarihte yerel seçimlere gideceğiz. Merak etmeyin, buradayız.
Biz Mersin halkına 4,5 yıldır, 5 yılı tamamlamak üzereyiz, hizmet ediyoruz. Biz o hizmeti buradan yapıyoruz. Buradan yapıyoruz. Kalben yapıyoruz. Her şeyimizle, benliğimizle biz kendimizi Mersin halkının mutluluğuna, Mersin halkının rahatına, Mersin halkının kentte dolaşırken kendini huzurlu, mutlu hissetmesine adamışız. İnsanlarla konuşun. Okuma salonlarımızı anlatın. Adreslerini verin. Birçok çocuğumuz evinde ders çalışma imkanından yoksun fiziki koşullardan dolayı. Onlara eğitim merkezde 20 noktada eğitim merkezimiz olduğunu söyleyin. Hem LGS'ye hem üniversiteye hazırlandıklarını. Özellikle ekonomik olarak ihtiyaç sahibi insanların buna yönelmesini isteyin. Bakın biz her eğitim öğretim yılı başlarken bu yıl 36 bin çocuğumuz ilk öğretime başladı. Her iki eğitime başlayan, ilk kez eğitime başlayan çocuğumuzun birinin, ikisinden birinin okul çantasını, ilk çantam projesi biliyorsunuz değil mi? İçinde kalemi, silgisi, bunları dağıtıyoruz. Her yıl bunu yapıyoruz. Bunlardan haberdar olup sizler de katkı sunun. Dezavantajlı mahallelerde çocuklarımızın hayvansal protein ihtiyacını karşılamada katkı sunalım diye dağıttığımız sütlerden atıştırmalık çerezlere kadar bunları vatandaşlarla paylaşın. Hatta amirleriniz vasıtasıyla idaremize öneri getirin. Falanca mahallede, falanca bölgede ihtiyacı olan yerler var, gözden kaçmış. Buralara da şu katkıları yapmakta yarar var. Ya da şöyle bir yeni bir proje geliştirmekte yarar var deyin. Akıl akıldan üstündür. Birinin göremediğini diğeri görebilir. Benim sizden istediğim, elbette inanıyorum. Kendinizi bu kuruma çok ait hissediyorsunuz. Ama çok daha fazla ait olun. Mersin Büyükşehir Belediyesi tüm kentimizin belediyesi. Halkımızın yuvası. Bu yolda yürüyen bizlerle beraber görevi ne olursa olsun Mersin halkına katkı sunan hepinizin eline, emeğine sağlık. Sizlere inanıyoruz, sizlere güveniyoruz, sizlere saygı duyuyoruz, sizleri çok seviyoruz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Ailemizden sonra hayatımıza yön veren ve bizim şu an bu mesleği yapmamıza katkı sağlayan kişidir öğretmen. Biz de nice öğrencimizin kalbine dokunmak, onların hayatına yön vermek için büyük bir çabayla mesleğimizi yapıyoruz. Gencinden orta yaşlısına meslek edinmek isteyen bireylerimize destek oluyoruz. Ve daha birçok eğitim hizmeti vermemize, en kutsal meslek olarak bilinen öğretmenliği yapmamıza vesile olan, eğitimde fırsat eşitliğini amaçlayan ve sosyal belediyeciliği ilke edinmiş Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'e bütün öğretmen arkadaşlarım adına teşekkür ederim. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi, eserinin üzerinde imzası olmayan yegane sanatkar öğretmendir. Daha nice imzasız eserler yetiştirmek dileğiyle başta baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ülkemizi bugüne getirmiş öğretmenleri minnet ve şükranla anıyor. Tüm öğretmen arkadaşlarımı sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Ben İrem Su Alver, Yahya Akel Fen Lisesi 9. sınıf öğrencisiyim. Hayalim olan bu okula yerleşmeme sebep olan, emeği geçen tüm öğretmenlerime teşekkür ederim. Öğretmenlerimiz bizlerle aile oldular. Bizleri yakından tanımak için evlerimize ziyarette bulundular. Bizlerle sosyal etkinliklere geldiler. Bizleri sadece ders konusunda değil psikolojik olarak da desteklediler. Bize bu imkanı verdiği için Sayın Başkanımız Vahap Seçer'e çok teşekkür ediyorum. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Kursta aldığım eğitim sayesinde artık okuyabiliyorum. Sevdiğim şiirleri defterime not alabiliyorum. Tek başıma otobüse binebiliyorum. Hastaneye gidebiliyorum. Market rahatlıkla alışveriş yapabiliyorum. İnternette merak ettiğim her şeyi araştırabiliyorum. Sizleri ailemden biri gibi görüyorum. Yaptığınız her etkinliği takip etmeye çalışıyorum. Artık okuyabildiğim için kendime bakabileceğim. Kitap okumayı seviyoruz. Sizin sayenizde de okuma yazma öğrendim. Çok teşekkür ederim. Hepinize çok teşekkür ederim. Öğretmenler günlerinizi kutluyorum. İyi ki varsınız Sayın Başkanım.
Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz efendim. Tüm öğretmenlerimiz adına öğretmenimiz Ece Güler Aslan'ı sahneye davet etmek istiyorum. Sayın Başkanımız kendilerine tüm öğretmenlerimiz adına çiçek takdiminde bulunacaklar.
Tabii ki çok mutluyuz. Bulunduğumuz mahallede verdiğimiz eğitimler, eğitimde yarattığımız fırsat eşitliği bizim için çok önemli. İnanılmaz duygusal tatmin yaşatıyor bize açıkçası. Öğrencilerden aldığımız geri dönütler de aynı şekilde. Bu noktada çok fazla talep var mahallede ve gelen kursiyerlerimiz de, okuma yazmaya gelen öğrencilerimiz de inanılmaz hevesliler. Böyle adım adım ilerleyerek birlikte hem sayıları hem harfleri öğrendik. Okuma yazmada çok güzel bir noktaya geldik. Ve kursumuz sonlandığında da zaten onlar da ceplerine birçok şeyi koyarak bu eğitimi tamamladılar ve hayatlarına döndüler. Ve geri dönüşlerini hala alıyoruz, hala irtibat halindeyiz. Bizim için de çok önemli bir süreç oldu bu.
Günümüzde eğitim öğretimde ailelerimiz çocuklarını okutmak için gerçekten çok zorlanıyor. Ama böyle hiçbir ücret almadan kurslarımızın olması onlara büyük bir gerçekten avantaj sağlıyor. Ve biz de bu hizmetin içerisinde olduğumuz için çok mutluyuz.
Tabii ki dezavantajlı bölgelerde eğitim vermek çok önemli. Çünkü asıl ihtiyacı olan bölgeler bence orası. Bizim amacımız insanlara değmek, insanlara ulaşmak. Hem diğer çocuklarla rekabetlerini aynı seviyeye getirmek hem de onların dünyalarını değiştirmek. O sebeple ben bu hizmetlerin çok önemli olduğunu düşünüyorum.